Merhaba değerli izleyicilerimiz, ben Yasemin Sürgüt.
Ben Salih Burak Kaplan.
Eğitim Gündemi Batman programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Bu bölümde Batman'ın TÜBİTAK 2204 A Lise Araştırma Projeleri bölge finalindeki büyük başarısını konuşacağız.
Toplam 15 projemiz Türkiye finallerine katılmaya hak kazandı.
7 proje bölge birincisi, 4 proje bölge ikincisi, 4 projede bölge üçüncüsü oldu.
Şimdi dilerseniz bu gurur verici projelerin sahiplerini ve çalışmalarını kendi anlatımlarıyla dinleyelim.
İlk olarak bölge birinciliği elde eden öğrencilerimizle başlıyoruz. İzliyoruz.
Biz atık pet şişeleri geri dönüştürerek 3D yazıcı için bir filament üretiyoruz. Bu filamentle de amputeli hayvan ve inme hastaları için protez, ortez ve atel üretiyoruz. Bu yolculukta da öğrencilere merhamet, vicdan ve teknolojiyi bir araya getirip onlara sunuyoruz.
Karasal güneş enerji sistemleri için belli bir araziye ihtiyacımız var. Ve biz bu arazide yapılabilecek tarımsal faaliyetleri ve hayvancılık gibi faaliyetlerin aslında önüne geçmiş olacağız. Ve biz de bunu istemiyoruz. Ve bizim herhangi bir arazi işgali olmaması adına suyun üzerine bu sistemi kurmak istedik. Ve ayrıyeten suyun bize sağladığı avantajlardan da faydalanabiliriz. Suyun bize sağladığı ilk avantaj şu, suyun soğutma etkisi. Suyun soğutma etkisi sayesinde panellerimiz %10 ile 15 arasında daha yüksek bir verimle çalışıyor karasal güneş enerji sistemlerine nazaran. Ve bu da bizim açımızdan çok ciddi bir avantaj sağlıyor.
Merhaba, ben Nehrin Becan'ın eşi.
Merhaba, ben Rüzgar Bayhan. Batman Bilsem 9. sınıf öğrencisiyiz. Projemizin adı Büyük Dil Modellerinin inşa ettiği yeni değerler, geleceğin toplumsal ve etik kodlarının LLM perspektifinden analizi. Projemizin amacı gelecekte oluşmasını öngördüğümüz 26 yeni değeri size göstermek ve bunu da karşılaştırmalı tematik analiz yöntemiyle yaptık. Yani çıkan sonuçlara kodlar atadık ve bunları bir semalar halinde gruplandırdık.
Hoş geldiniz. Türkiye doğal afet ülkesi. Biz bu doğal afetlerde kaybedilen canlar için bir tedbir amaçlı bir sistem yaptık. Sistemimiz üçgen bir şekilde çalışıyor. Bu üçgenleme enkazın çevresinde kurulabilecek şekilde geliştirdik. Üçgenlerimiz Wi-Fi sinyalleriyle insanın mikro hareketlerini, yani nefes alışverişini bile bize bir sinyal olarak kullandırıyor. Bu sinyaller o insanın konumunu, hangi router'a daha yakın ve ne kadar uzaklıkta olduğunu bize gösteriyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Hemen kısaca anlatmaya başlayayım. Güneş panellerindeki sıcaklık arttığı zaman elde ettiğiniz verim düşüyor. Buna çözüm olarak PCM adı altında çözümler yer alıyor. Mesela parafin bazlı PCM'ler gibi. Ama bu parafin bazlı PCM'ler hem yüksek maliyetli hem de çevreye zarar veriyor. Ayrıca gelen ışını tek bir noktada topladığı için biz panelin her yerinden verim elde edemiyoruz. Bu yüzden de yeni bir PCM geliştirdik.
Öğrencilerimizi bir kez daha tebrik ediyoruz. Gerçekten gurur verici çalışmalar.
Şimdi ise bölge ikincisi olan projemizi ve değerli öğrencilerimizi dinliyoruz.
Merhaba, projemizin adı alektinibin altın nanopartiküllerle kaplanarak kontrollü salınımı ve DNA etkileşimlerinin biyosensör uygulamaları açısından değerlendirilmesi.
Merhaba, ben Zehra Betül Arıcı.
Ben Mustafa Arıcı.
Batman Bilim ve Sanat Merkezi'nden katılıyoruz. Sizlere orman ve arazi yangınlarında kullanılmak üzere soğutma, boğma, engelleme prensibiyle çalışan hibrit bir yangın bariyer jeli geliştirdik. Bu projemizi sunmak istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yangın bariyer jelimiz şu şekilde. Yangın bariyer jelimizi oluşturmak için 4 ayrı madde kullandık. Bunlar lignin sulfonat, pozulan, odun külü ve perlit. Yapmış olduğumuz karışımın etkinliğini ölçebilmek için 4 fazdan oluşan farklı deneyler tasarladık.
Merhabalar, projemizin adı Kirchhoff akım yasasından yola çıkarak kaçak su kullanım tespiti. Projeyi yapmaya bizi iten şey köyde babamla tarım yaparken su borularındaki sorunları gördüm. Böylece bu projeye başlamayı düşündüm. Bu problemi çözmek için kullandığım yöntem Kirchhoff akım yasasından esinlenerek suyun gidiş ve geliş arasındaki potansiyelini ölçüp kaçak veya sızıntı olup olmadığını ölçmek.
Azim ve emeğin en güzel örneklerini gördük.
Sırada bölge üçüncüsü olan projelerimiz var.
Başarı hikayelerini kendi ağızlarından dinleyelim. İzliyoruz.
Mindfulness bilinç farkındalık egzersizlerinin odaklanma ve sınav kaygısı üzerinde etkisinin olup olmadığı. Bizleri bu projeyi yapmaya iten temel sebep bizlerin 10.000 sınıf öğrencileri olup odaklanma sorunu ve sınav kaygısını en içten şekilde yaşamamız. Bu bağlamda araştırmamızın temel amacı yükseköğretim kurumları sınavına hazırlanan 12. sınıf öğrencilerine uygulanan mindfulness yani nefes ve beden taraması egzersizlerinin odaklanma ve sınav kaygısı üzerindeki etkisini karma yöntem kullanarak bütüncül bir yaklaşımla incelemektir.
Modelimiz dış ve iç sistem olmak üzere iki ayrı sisteme ayrılmıştır. Dış sistemde yakın zamanda ülkemizde gerçekleşen Bursa yangınında yanmayan bir tarla vardı. Biz bu tarlayla ilgili makalelere, gazetelere baktık, röportajlar izledik ve tarlanın yanmama nedenlerini kendi tarlamıza uyarladık.
Biz epileptik nöbetlerin erken uyarısını yapan bir sistem geliştirdik. Epilepsi hastalarının aslında yaşadığı en büyük dezavantaj nöbetlerin öngörülemez olması. Yani siz günlük hayatta herhangi bir işlevinizi yerine getirirken, yürürken, araba sürerken bir nöbet geçirebiliyorsunuz ve bunun hayati tehlikeleri oluyor. Aynı zamanda bunun bir psikolojik altyapısı bulunuyor ve Aslında bunu sürekli bu endişeyle geziyorsunuz. Sürekli tetikte kalmanız gerekiyor. Ne zaman nöbet geçireceğim kaygısıyla yaşıyorsunuz. Biz de aslında bunu önlemek için bir erken uyarı sistemi geliştirdik. Bu şekilde prototipini görebilirsiniz. Bunu kulak arkasına yerleştiriyoruz. Niye böyle yapıyoruz? Kulak arkasında mastoid adı verdiğimiz bir kemik bulunuyor ve vücuttaki elektroensefalograf yani EEG sinyallerinin en net alındığı bölge olarak yaşar buraya. Biz buraya cihazı yerleştiriyoruz ve aldığımız verileri işleyerek mobil uygulamamızla bunu paralel bir şekilde uyarısını yapıyoruz.
Bilimle üreten, araştıran ve sorgulayan gençlerimize gerçekten gurur duyuyoruz.
Türkiye finallerinde yarışacak tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere.
Bilimle kalın, eğitimle güçlenin, hoşça kalın.
Hoşçakalın.